Merhaba arkadaşlar. Elif o ne?
Pa.
Aa, yapboz. Parçaları yok.
Pa.
İşte burada. <laughs> Hey, bunlar deniz canlıları. <laughs> Evet Niloya. Bunlar denizdeki dostlarımız.
O ne?
Bakın. Hangisi? Aa, orada da küçük lol Sister bebek var. O da bizi izliyor. <laughs> Bak burada ahtapot var, kaplumbağa var, balık var, yengeç var, köpek balığı var ve deniz atı var. O zaman Elif ve Niloya bu yapbozu yapabilirse işte onlara küçük bir sürpriz. Ozmo sürpriz yumurta. <laughs> Ama yapbozu yapabilirlerse.
Bu ne?
Aa, ahtapot. Ahtapot nereye peki?
Buraya.
Bakalım. Evet. Aferin Elif'e. O ne? Ne bu?
Na.
Kaplumbağa.
Bu da içelim.
<laughs> Bir su kaplumbağası.
Onun havan.
Oo, evet onlar hayvan, deniz hayvanları.
O da yengeç.
Yengeç. Yengeci de yapıyor Elif.
Çık çık.
Ay <laughs> yengeç yürüdü. Hepsini de Elif yapıyor. Bir tanesini de ben yapmak istiyorum. Elif bir tanesini de Niloya yapsın mı?
Evet.
Tamam, hangisini vermek istersin ona?
Şuna.
Al bir tanesini oradan ver Niloya.
Ya. Cümme.
Düşme Niloya.
Bak.
Ah, o ne?
Payı.
Balık. Hadi balığı da Niloya bulsun.
Ay.
Tamam, ben bulayım o zaman onu da. Şöyle. Hop, bakalım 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 bakalım.
Bu da.
Aa, evet Elif, teşekkür ederim. <laughs> Aa, ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Ya. Ya.
Aferin sana Niloya. Teşekkür ederim. Evet, kalanları da tamamlayalım.
Şimdi sen yap.
Ben bilmem ki, ben bir bebeğim çünkü. <laughs> Elif o bebekmiş. Sen yap bence anneciğim. O ne ki elindeki Elif? O ne?
Atı.
Bakabilir miyim deniz atına?
Yeniş atı.
Aa, hadi onu da yerleştir bakalım.
Ay.
Ay, Ozmo sürpriz yumurta gelecek galiba arkadaşlar. Sadece bir tane kaldı. İşte bu da. Bu ne Elif?
Neyse.
Deniz atı mı?
Hayır, o köpek balığı.
Evet, o köpek balığı. Aferin.
Wow.
Onu da koyuyor Elif. Ay, bu çok tehlikeli bir hayvan sanırım. Korktum ben. Ben de korktum. Ben de korktum.
Wow.
Ay Elif, ben çok korktum köpek balığından. Hadi onu da yerleştirelim.
Burada parlıyor.
Ay. Hadi takalım onu da.
Ay.
Oo, alkış, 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 alkış. Elif'e ve Nilo'ya koskocaman bir alkış gelsin bakalım. O zaman denizdeki dostlarımızın yapbozunu tamamladıklarına göre... Uhuhu! İşte Ozmo sürpriz yumurta Elif ve Niloya'nın oldu. Açalım mı onu peki? Bakalım içinden hangi oyuncak çıkacak? Açabilir misin Elif?
Ay. Ay.
Ay, istersen ben açayım. Tamam. İşte Ozmo sürpriz yumurtayı açtık. Beyaz kalp gözleri var. Ama hava çok sıcak olduğu için biraz erimiş. Hemen şöyle dikkatlice oyuncağını çıkaralım. Evet, çikolatasını da Elif yesin. Ama çok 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 erimiş. Hemen ısırsın Elif. Evet. Ben de yiyebilir miyim? Tabii ki. Elif Nilo'ya da ver, o da yesin. Teşekkür ederim Elif. Ama çok da fazla yemeyelim. Dişlerimiz çürür, değil mi? Evet, Elif de sadece yarısını yiyecek. Bu yarısını da dolaba kaldıracağız. Başka gün yiyecek. Peki içinden hangi oyuncak çıkacak bakalım? Açtın mı Elif? Ne çıktı? Ay ne bu? Aa, aa. Bu nasıl bir ozmo bakayım? Gösterir misin? Ay, kağıdına bakabilir miyim Elif? Anlamadım hiç nasıl bir ozmo olduğunu. Bu daha önce hiç çıkmamıştı çünkü. Evet Niloya farklı bir şey çıktı. Bakalım kağıttan hangisi çıktı?
Şunu.
Hani bakayım Elif?
Pat.
Aa, ay dedenin üstünde galiba. Bakayım. Ay evet, bakın parıldayan kafalardan çıktı. Ay dedenin üstünde bir ozmo. Ay Elif, sen Ay dedeyi çok seviyorsun. Ay dede şarkısını söylesene.
Hadi hadi.
Evin yeri.
Ah!
O amca dedi.
<laughs> Evet. Çok güzel bir oyuncak çıktı. O gece ışık tutulduğunda da parlıyor sanırım. Çünkü bakın arkasında öyle bir şey gösteriyor. Evet Niloya, çok güzel bir oyuncak çıktı. Hadi o zaman herkese bay bay yapalım. Hadi Elif bay bay yapalım.
Baba.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Nida.